Burada şapkan bagajda şapkan Valla mermiler yanar baştan Artık silah değil etkilendim üstüme patlayan çok flaştan Babalar baştan aşağı flex memur etkilendi Taf sıraştan bize tantana yapma amcık Emanet sıyrılır bagajdan Girişte kapıya sıkcam mermi değil Bir miktar parayı içeride rahat etken Babalarla kimseli açmadan arayı Takcam bandanayı Göreceğim darganayı Tüm akrabalara selam bu. Mekanlara yüklü tip tüm fanlara fotoğraf bıraktım Sağ el manitanın bacaktan sol elimle maneti çıkarttım arabadan Gideceğimiz yere varamadan arabamız geçti 5 aramadan Geldik mekana esinti 5 tas kafa iniyoz arabadan Mekanlara yüklü tip mek mek mekanlara yüklü tip Mekanlara yüklü mek mek mekanlara yüklü tip Mekanlara yüklü tip mekanlara yüklü tip mek me mekanlara yüklü tip. mek